Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Kaan. Bugün sizlerle Roblox'ta Piggy oyununu oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, karakterimi tam değiştirmedim. Oyun ilk önce otomatik bir şey verdi. Evet, oyunumuza geçelim bakalım. Play diyelim. Ve kamp alanındayız. Burada başka Piggy'ler de var. Yalnız dikkatliyiz. Burası kapalı mı ya? Yok, açıkmış. Harita çok karanlık. Dördüncü haritada kamp haritası. Ve burada birisi var. Allah, direğe çarptım. Nasıl bir adamım ben? Aha aha. Piggy Piggy. Geri geri geri. Piggy ya da bot. Çünkü bu haritada başka Piggy'ler de var. Bot da robot. Oyun kendi kendine yönettiği için çok hızlı ve bizi hemen görüyor. Doki. Ay ay ay. Bota yakalandım. Aha, bir tane daha bot. Yellow key. Hangi yerden kaçacağım ben ya? Yellow key'i bulmam lazım. Yellow key. Arkamızdan bir tane daha bot geliyor yani dikkatli olmam lazım. Allah, yendim yendim yendim. Piggy benim peşimde. Piggy benim peşimde. Sıkışacağım sıkışacağım. Sıkışacağım sıkışacağım. Şu an Piggy muhtemelen benim peşimde, başka kimin peşinde olur? Çünkü aynen tam dibimde Piggy. Bunu başka birilerine lazım. Şu an etrafta dönüp dönüp duruyorum yalnız. Ay ay ay. Ay ya. Piggy'nin kucağına koşuyormuşum. Allah, sıkıştırdılar bizi. Sıkıştırdılar bizi. Sıkıştırdılar, sıkıştırdılar. Bu da bizi aldı. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Roblox 2. bölüm Piggy'yi beğendiyseniz like atmayı kesin unutmayın. Görüşürüz.